Nerede buluşuyordunuz? Otelde mi? Çiftlik evde mi? Yoksa bizim evde mi?
Zülal bak.
Merhaba.
Sakinleşebildiniz mi?
Ah, kusura bakma. Yani Eda ile seni yan yana görünce bir tuhaf. Pardon. Pardon. Aa, şu ehliyet meselesini konuşuyorsunuz galiba, değil mi?
Nerede yalnız konuşabiliriz?
Zülal bak, sandığın gibi değil.
Nüket'ciğim, annenin yanında konuşmak istemiyorum lütfen. Nerede yalnız konuşabiliriz?
Ben her şeyi biliyorum Zülal. Yani öyle uzağa gitmenize gerek yok. Benim yanımda da konuşabilirsiniz. Namık kızımı seviyor. Üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Hem sevdiğin adamı Eda'ya kaptırdın, hem de çocuğun yüzünden döndüğün adam çocuğunu kaybeden kızıma döndü.